Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen, bağışlayan, lütfeden Allah'ım. Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, her şeye kadir olan Yüce Allah'ım. Kendimizi senin uçsuz bucaksız inayetine, yardımına, affına, lütfuna, rahmetine, keremine bıraktık. Senden yardım bekliyoruz. Ey Rabbimiz! Eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl. Ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Evlatlarımızı Rabbini bilenlerden eyle. Onları şeytanın tuzaklarından koru. Evlatlarımıza ve bize merhamet et. Sen merhameti sonsuz olansın. Amin.